Gereğini yap Kemal. Yoksa biz gereğini yaparız.
Fikret, biz boşuna mı çektik bu kadar çileyi? Ne demek ya Kemal'e her şeyi anlatacağım bu akşam? Ne yapacaksın? Gidip Kemal'i mi öldüreceksin?
Turgut dayı ve oğlu İdris gelmiş.
O psikopatlar geldiyse Kemal'in bütün akrabaları da gelmiştir kesin.
Mesela seninle şu aramızdaki gerginliği konuşalım mı? İşte tam da onun için geldik Fikret.
Batum'dan bir kamyon adam getirdim. Ha, yık deyin yıkayın, yak deyin yakayın.
Kısacası sen yap diyeceksin, biz yapacağız.
Aramızdaki bu husumeti kökünden bitireceğim. Bu yüzden kızımız Zeynep'i
Hudutsuz Sevda'nın yeni bölümünde kartlar yeniden dağıtılıyor. Dizimizin yeni bölümünde Kemal'in attığı son adım, Halil İbrahim'i çileden çıkaracak. Olaylar kontrolden çıkarken, senaryoda büyük değişiklikler yaşanacak ve hikayenin akışı tamamen farklı bir yöne evrilecek. Halil İbrahim ve Esma'nın evliliği devam ederken, Kemal ile aralarındaki gerilim iyice tırmanacak. Bu büyük yüzleşme, Halil İbrahim'i sevdiklerini korumak için çözüm arayışa itecek. Ancak Cengiz ve Turgut, Kemal'i kullanarak Halil İbrahim'e karşı bir hamle yapacak. Öte yandan Kemal, Esma'nın hamile olmadığını öğrendiğinde büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak. Esma ve Halil İbrahim'in bir an önce torun müjdesi vermesini bekleyen Kemal, bu durumu kabullenmekte zorlanacak. Bu süreçte, Kemal'in akrabalarının gelişi ve Halil İbrahim'in evliliğini sürdürme çabaları olayların seyrini değiştirecek. Aynı zamanda Didem, restoranı Halil İbrahim'in elinden alacak. Ancak Halil İbrahim, Didem ve Kaan'ın ayrılmasını sağlamak için bir yol bulacak. Fakat Kaan, Halil İbrahim'i büyük bir hataya sürükleyecek. Peki, Halil İbrahim bu hatanın bedelini nasıl ödeyecek? Tüm bu soruların cevabı yeni bölüm. Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin.